Kakayla zayıflama, daha doğrusu kaka transferiyle zayıflama. Bu son yılların çok önemli konularından birisi. Özellikle son 7 yıldır uygulanan ve aslında temelinde gerçekten de kalıcı zayıflamaya yönelik atılan adımların en önemlisi olan bir zayıflama metodu. Tabii ki bu zayıflama metodunda öncesi ve sonrasında hazırlıklar var, planlamalar var. Onların hepsini değineceğiz zaten. Ama sonuçta kakayla zayıflama da artık insanların kalıcı zayıflama anlamında tercih edeceği yöntemlerden birisi olacak. İtalya'da bile artık kaka bankaları kuruldu. Zayıflayan, çok zayıf insanların kakalarının saklandığı, bunların transferlerinin yapıldığı yerler kuruldu. Dolayısıyla da gelecekte çok önemli bir konuyu şimdiden insanlara bilgi olarak da anlatacağız.
Hocam gerçekten ilgi çeken bir konu. Merakımı da gizleyemiyorum. Şimdi bundan biraz sizden tabii ki detay almak isteyeceğim.
Evet, evet.
Mesela siz bu uygulamayı yapıyor musunuz? Türkiye'de bilinirliği ne durumda? Nasıl bir uygulama? Biraz bizi aydınlatır mısınız?
Aslında temelde burada en önemli şey bağırsak duvarının onarımı. Çünkü biz artık biliyoruz ki bağırsak duvarımız hem içinde yaşayan canlılar, o probiyotikler veya sağlıklı bakteriler, hem geçirgen bağırsak hastalığı ve sindirimin yeterli olması ve sonrasında sindirilen besinlerin alınması anlamında en önemli aşamayı kontrol ediyor. Çünkü insanlar hani hep vardır ya, ya ben zayıftım, ne yesem anında zayıflıyordum, biraz kilo alsam evet falan ve bir anda kilo almaya başladım.
Su içsem yarıyor. <laughs> Evet.
Ne oldu orada? Kırılma noktası hiçbir şey de yoktu aslında.
Hı hı.
Ne oldu da kilo almaya başladım? Veya bir başkası, ya benim arkadaşım var, adam sürekli yiyor, iki ekmek yiyor, oturduğunda deli gibi yiyor ama tığ gibi hiç kilo almıyor.
Evet, bunu çok merak ediyorum mesela.
Şimdi evet, neden?
Neden hocam?
Neden? Neden? Çünkü bu insanların yapılan çalışmalar gösteriyor ki bağırsak duvarı hem belirli mikroplar açısından daha yoğun hem de sağlıklı bir bağırsak duvarı var. Ve biz eğer aslında hani bir anda kilo almaya başlayan veya kilo veremeyen veya işte özellikle diyet yaptığı halde başarılı olamayan hastalarda aslında bağırsak duvarını tedavi ederek burada başarıyı yakalamaya veya çok hızlı zayıflayıp, çok kolay zayıflayıp kalıcı bir zayıflamayı sağlamaya ilk adım olarak görüyoruz. O zaman bağırsak duvarını tedavi edeceğiz.
Tamam, şunu merak ettim hocam. Şimdi mesela belli bir aşamaya o zaman gelmesi lazım hastanın. Belli bir diyet programını uygulayacak, kilo veremeyecek. Ondan sonra mı bu yöntem devreye giriyor?
Şöyle, aslında zaten bize bu anlamda gelen hastaların çoğu kilo veremeyen hastalar. Yani diyet programları uygulamışlar, diyetisyenler, doktorlara gitmişler veya internetten okuyup yapmışlar, başarılı olamamış hastalar. Onun için bu grup hastalarda biz önce bir iki haftalık, 3 haftalık bir hazırlık aşaması yapıyoruz. Bağırsak duvarını onaracak destekler yapıyoruz. Sonra da alıyoruz sağlıklı insanın, önce aileyi seçiyoruz. Ailede eğer zayıf bir insan varsa, bu arada ön analizlerini yapıyoruz. Yani mikrobiyat analizi dediğimiz kakanın analizini yapıyoruz, inceliyoruz. Sağlıklı bakterileri orada bir araştırıyoruz. Ne kadar sağlıklı, ailesindeki insanları araştırıyoruz. Sonra ailesindeki insandan aldığımız kakayı Belirli aşamalarda ortalama 8 ila 16 seans arasında olacak şekilde transfer yapıyoruz. Bunu kolonoskopi veya normal bir ufak kateterle, soft kateterle içeriye girerek yapıyoruz. Amaç ne? İşte sağlıklı, yani zayıf insandaki o iyi bakterileri, zayıf kalmamızı sağlayan bakterileri alıp aslında kötü olan, yani bağırsağı bozulmuş olan kişiye verip orada sağlıklı bakterileri oluşturmak istiyoruz ve sağlıklı bakteriyi oluşturduktan sonra da onun kalıcı hale gelip bir daha o kişinin çok yediği halde kilo almamasını sağlamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bu 7 yıldır yapılan bir yöntem, gerçekten çok etkili olan bir yöntem, son aşamada yapılan yöntemlerden birisi ama doğru yapıldığında da istenilen sonucu veren yöntemlerden birisi. Tabii daha çok aslında çalışmalar devam ediyor. Yani yaklaşık bu gayta transferleri 20 yıldır, 25 yıldır yapılan farklı hastalıklarda da denenen uygulamalar. Özellikle probiyotiklerin sağlıksız hale gelmesi ve zayıflamada özellikle bazı probiyotiklerin oluşması bize bunu iten uygulamalar. Bir de şimdi çok yeni gene gelişen bununla ilgili bir uygulama var. Bağırsak duvarı çok önemli diyoruz ya, hep de probiyotik kullanmaya çalışıyoruz. Mesela kabız insanlarda, özellikle kabızlığı yaygın olan insanlarda kilo problemi mutlaka oluyor. Veya tam tersi kilo problemi olan insanların çoğunda kabızlık da oluyor.
Evet.
Dolayısıyla da kabızlığa yönelik olarak kullanılan bakteriler olduğu gibi şimdi zayıflamaya özel probiyotikler üretildi. Çok ilginç, siz o probiyotiği kullandığınızda, o bakteri seviyesini arttırdığınızda zayıf kalıyorsunuz ve zayıf olarak da yediğiniz şeyleri çok daha rahat eriterek zayıf olarak da yaşamınızı devam ettiriyorsunuz. Dolayısıyla da yani biz artık bağırsaklar ikinci beynimiz diyoruz. Bağırsaklar zayıflamanın da ve zayıf kalmanın da ana tedavi unsurlarından oluyor ve bunu tedavi edebilmek için de çok uğraşıyoruz.
Hocam peki burada süreç olarak ne kadar bir zamanı kapsıyor bu tedavi?
Bu tabii kişiye göre çok değişiyor ama ortalama 3 ay diyebiliriz.
3 ay. Peki sonrasında hani tıpta %100 garanti verilmez hiçbir şey için ama sonrasında zayıflamaya yönelik gerçekten ciddi bir başarı elde ediliyor mu?
Evet. Evet, ciddi başarı elde ediliyor ama biz zaten bu kişilerin kilo alıp almadığını kontrol ederek bırakıyoruz. Yani ben kendi kliniğimde özellikle zayıflamayla ilgili hastalarda tedavim bittikten sonra hasta 25 kilo verdi, 30 kilo verdi, 40 kilo verdi. Sonra test yapıyorum bunları uyguladıktan sonra. Acaba bu kişi kilo alacak mı? Mesela bir gün 6000-7000 kalori yediriyorum. O kaloriyi aldıktan sonra o kiloyu alıyor mu? Sonra hafta sonu 15-20 bin kalori yediriyorum cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi, salı bakıyoruz o kiloyu tutuyor mu? O kendisine kilo yaptı mı? Eğer kiloyu geri almıyorsa biz zaten başarılı olmuşuzdur. Ondan sonra normal yaşamına dönüyor. İstediği gibi yiyip içebiliyor. Ancak burada vücut daima bir denge.
Unsuru. Yani bizim aldığımız kalori hep yüksek olursa bir ay vücudunuz bunu sabreder, bağırsaklarınız sabreder ama bir aydan sonra artık yağı depolar. Onun için daima bir dengeleme yapacağız. Ne kadar sağlıklı olursa olsun bağırsağımız, biz dengelediğimiz sürece işte cuma, cumartesi, pazar çok yiyeceğiz ama pazartesi, salı, çarşamba, perşembe onu dengelediğimiz sürece hep zaten o kilomuzu koruyacağız.
Hep bir denge işi yani bu.
Evet, evet.